Hayatımızda ne çok başlangıç var. Okula başlamak, yeni bir işe başlamak, yeni bir evde, yeni bir şehirde, belki de yeni bir ülkede yaşamaya başlamak. Yeni bir ilişkiye, yeni bir hobiye veya yeni bir kitaba başlamak. Bir de herkes için geçerli olan başlangıçlar var. Yeni bir güne, yeni bir haftaya, aya, mevsime, yeni bir yaşa başlamak. Ve tabii nihayetinde içinde bulunduğumuz şu günlerde olduğu gibi yeni bir yıla başlamak. Her başlangıç içinde keyif, merak, heyecan, umut da barındırabiliyor. Kaygı, direnç, memnuniyetsizlik, ön yargıda. Adımları iyi ve bilinçli atmak da bizim elimizde, kötü ve sürüklenircesine atmak da yine bizim elimizde. Koşulları bizler belirleyemiyoruz gibi görünse de seçimler aslında tamamen bize ait. Bilinçli olarak tercih etmeyeceğimiz bir şeye bile başlarken atacağımız adımların hızını, tarzını belirlemekte özgür olduğumuzun farkında ve bilincinde olabilsek ve yapacağımız tercihlerin, işin hatta hayatımızın devamını şekillendireceğini görebilsek her şey ne kadar farklı olurdu. Siz hiç gönülsüzce başlanan bir yemeğin sonundan lezzet ve keyif alabildiniz mi? Veya gönülsüzce başlanan bir günün getirdiklerinden memnun kaldınız mı? Hazır olmadığınızı düşündüğünüz bir hamilelik ve sonrası bir eziyete de dönüşebilir örneğin, yahut harika deneyimler yaşatan bir sürece de. Kendimizi hazır hissetmediğimiz her konuda hayat bize şunu hatırlatmaya ve göstermeye çalışıyor sanki. Hiçbir şey senin zannettiğin kadar zor ve yıpratıcı olmak zorunda değil. Yeter ki kendine güven ve bildiğin tüm yanlışları unut. İyi bir çocukluk geçirmemiş olabilirsin ama sen harika bir anne olabilirsin. Hiçbir şey bilmiyor olabilirsin ama yüreğine güvenirsen ve gelecek olana ortaya muhteşem bir sevgi ve birliktelik çıkartabilirsin. Zamanla öğrenemeyeceğimiz ve geliştiremeyeceğimiz bir şey olduğuna inanmıyorum. Siz de inanmayın. Başaramamış, görememiş, mutsuz insanların gözlerinden bakmayı bıraktığımızda hayata kendi doğrularımızı ve yönümüzü belirleyebilme şansımız doğuyor. Geçmişi geleceğimizin habercisi kabul edersek boşuna dilekler tutuyoruz yeni yılla ilgili ve boşuna kutluyoruz demektir bir yılın daha bitişini. Çünkü değişen hiçbir şey ne yazık ki olmuyor.
Ağzımız burulduysa geçmişte belli ki içine yanlış malzemeler katmışız sofraya koyduklarımızın. Neyi daha farklı yapabilirim demekten korkmamak gerek. Belli ki bildiğimiz doğrular gönlümüze ferahlık getiren, soframızı iyileştiren şeyler olmamış. Yakındıklarımız, suçladıklarımız, kabul ettiğimiz doğrular olmuş belli ki. O halde aynı şeyleri tekrarlamak neden? Hayat karşımıza yeni başlangıçlar getiriyorsa bunun bir nedeni olmalı. Her gün güneş yeniden doğuyorsa ve yaşımız bir önceki seneyle aynı kalmıyorsa bir nedeni olmalı. İnsan olmanın kıymeti ve güzelliği burada. Kendine, yaşamına, haklarına, mutluluğuna, bedenine, yüreğine sahip çıkabileceğine ve gidişatı değiştirebileceğine güvenmiş ki Yaradan, ona bu imkanı ve ihtiyaç duyabileceği donanımı vermiş. Siz olsanız yapabileceğine inanmadığınız birini böylesi önemli bir yolculuğa uğurlar mıydınız? Unutalım mı şimdi bütün kabulleri? Tıkayalım mı kulaklarımızı aynı acılı hikayeleri anlatıp duranlara? İnadına sevelim mi? İnadına değerini bilelim mi ufacık bir lokmanın bile? Yol verelim mi acelesi ve hırsı olana? Yol verelim mi bencilliği, kötülüğü, dedikoduyu, mutsuzluğu tercih edenlere? Benim yolum benim yolumdur deyip başlayalım mı her yeniliğe? Ben soframa öfke koymam, kıskançlık koymam, başkasının ne yaptığını veya yapmadığını koymam, dertli ve yakınan ifadeler koymam, tadımı kaçırmam, hayatıma iyi gelmeyen besinlere kanmam diyelim mi? Yeni yıl her şeye yeniden başlayacak olanların, etrafına umut ve iyilik veren, sofrasına özenen, işini dürüstlükle ve yüreklilikle yapan, paylaşmayı bilen ve kendi hayatı kadar doğayı, ülkesini, dünyayı önemseyen, güzelleştiren insanların yılı olsun mu? Olsun. Siz de onlardan biri olun. Böyle var olanları görün, destekleyin. İhtiyacınız olan tüm iyileşmeler bardaktan boşanırcasına yağsın üzerinize. İyi yıllar.